Turpun sağlığa olan faydaları. Anavatanı Orta Asya, Hindistan ve Doğu Asya olan turp eski bir kültür bitkisidir. Kökünden yaprağına kadar her yeri sağlığa faydalı olan turp çeşitleri, özel ilgiye gerek duymadan dağlık arazilerde kendiliğinden yetişir. Beyaz, mor, kırmızı, siyah renklerde olabilen turp, vitamin, mineral ve lifli yapısı ile tam bir sağlık deposudur. Gelin turpun birbirinden önemli faydalarına bir göz atalım. bir. Sağlıklı bir cilt sağlar. Turpun C vitamini açısından zengin olması nedeniyle cilde yüksek oranda fayda sağladığı bilinir. Bu sayede cilt yüzeyini kuruluktan, sivilceden ve sivilcenin oluşturduğu kızarıklıklardan korumada büyük rol oynar. Ayrıca yüksek su barındırması nedeniyle cildin nem oranını dengeler ve daha genç görünmesini sağlar. Uzman doktorlar günlük olarak tüketilen bir adet turpun cilde yeterli su oranını ve vitamini verdiğini söyler. iki. Kanser iyileştirici özelliğe sahiptir. Turp, C vitamini, folik asit ve antosiyaninler bakımından oldukça zengin bir sebzedir. Yapılan araştırmalara göre turpun yüksek vitamin içeriği sayesinde kolon, böbrek, bağırsak, mide ve ağız kanseri gibi birçok kanser türünde iyileşmeye yol açtığı saptanmıştır. üç. Zayıflamaya yardımcı olur. Yüksek vitamin ve lif içeren turp aynı zamanda bol su barındırması sebebiyle uzun süre tokluk hissi yaratır. Kan şekerinin düşmesini engelleyerek acıkma hissini ortadan kaldıran turp, ödem attırarak vücuttaki toksinlerin dışlanmasına ve idrarın sökülmesine yardımcı olur. Doğru tüketilmesi halinde kilo vermede oldukça etkili bir besin kaynağıdır. dört. Yaşlanma karşıtıdır. Folik asit açısından zengin olan turp, hücrelerin D N A ve R N A onarımını sağlamada oldukça etkili bir besindir. C vitamini, B altı ve K vitaminlerinin vücuda gereken besin değeri ve enerjiyi vermesinin yanı sıra antioksidan, lif, çinko, potasyum, bakır ve kalsiyum gibi bileşenleri sayesinde de yaşlanmayı destekleyen unsurların önüne geçerek kişiye daha uzun süre genç bir görünüm sağlar. beş. Kalbi korur. Turp, kalbin düzgün çalışmasını sağlayan ve kalp damar hastalıkları riskini azaltan antosiyaninler için en önemli besin kaynaklarının başında gelir. İçeriğindeki folik asit ve flavonoidler sayesinde kan basıncını düzenleyerek kalp ve damar sağlığını korur ve bu sayede kalp krizi riskini en aza indirger. Ayrıca son dönemde yapılan bir araştırma sonucunda turp yumrularının insan metabolizmasındaki zararlı serbest oksijen radikallerini temizleyici peroksidaz enzimine sahip olduğu ortaya çıkmıştır. Bu da turpun ciddi bir kalp dostu olduğunu kanıtlar niteliktedir. altı. Karaciğer dostudur.
Turp, içerdiği sülfür maddesi sayesinde karaciğer dostu olarak öne çıkan bir besindir. Karaciğerde oluşan hasarları yenilemede bir numara olan bu besin, değerli bileşenleri sayesinde kolesterolün dengelenmesini sağlar ve sindirimin kolaylaştırılmasına yardımcı olur. Son olarak birçok rahatsızlığa iyi geldiği bilinen turpun, ölçüsüz tüketilmesi halinde tam tersi etki yaratma özelliğinin olduğu da bilinmektedir. Özellikle mide rahatsızlığı olan kişilerde kükürtlü, sülfürlü bileşiklere sahip olması nedeniyle turp, gaz ve şişkinlik gibi yan etkiler gösterir. Bu gibi durumlarda kişilerin mutlaka bir hekime başvurmaları tavsiye edilir.